Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? E-futbol oynuyoruz. Arkadaşlar, e-futbolun ilk videosu. Umarım beğenirsiniz. Takımım o kadar da yani iyi olmasa da <laughs> oynayacağız işte. Bakalım ligim. Girelim. Başla. Rakip kim çıkacak? Kim? Bu ne ya? Yeni kir. Kiralık mı? Maça girelim hemen. Arkadaşlar, e-futbol mu? Bir tane P K X D videom vardı galiba. E-futbol mu? Brawl Stars mı? P K X D mi? Bu üçünden hangisini seçerseniz arkadaşlar, kadrom böyle. A. Değişmiş. Kadromu değiştirmişler. Tamam. Devam edelim. Arkadaşlar işte hangisini daha çok severseniz yoruma yazın. Onu bölüm bölüm getireceğim. Brawl Stars'ı çekeceğim. Hepsini siz seçene kadar devam edeceğim. İlk Brawl Stars'ı çektim. O yüzden bu videodan sonra yarın da Brawl Stars videosu yayınlayacağım. Ondan sonra P K X D, sonra bu. Yorumlarda siz seçene kadar. Arkadaşlar bir tane takım vardı. Ben daha bugün oynadım. Videosunu çekemedim. Ya bir tane adamla oynadım. Kadrosu benden kaç kat daha iyi. Arkadaşlar on sıfır yendim. Hiç oynayamıyordu. Ben de yani bazı oynayanlar kadar iyi oynamasam da o kadar iyi oynamıyorum yani. O adam eğer beni görüyorsa ve takımımı hatırlıyorsa, anladıysa özür dilerim ama arkadaşlar biraz kötü oynuyordu. Ben şaşırdım. Ya ben çok <laughs> ya benim benden nasıl daha iyi, daha iyi oynamıyor diye. Ama kadrosu mükemmeldi. Kesin yenileceğim falan diyordum bu arada. bir sıfır atla. Kim atmış ya, bakamadım. Arkadaşlar her gün bir maç videosu çekmeyi planlıyorum. Arkadaşlar videolarımı severseniz canlı yayın yapacağım. Abone olanların isimlerini filan. Yüzümü elli abonede gösterecektim. Ceza sahasından.
Arkadaşlar sessiz video çekmeyi planlıyordum. Brawl Stars videomda o yüzden konuşmamıştım. Ama arkadaşlar bundan sonra konuşacağım. Brawl Stars'ın ikinci bölümü gelecek yarın söylediğim gibi. Onu da konuşacağım. Sessizdim o videoda. Eğer izlediyseniz biliyorsunuzdur. Minson, Minson, Minson. Üçüncü gol. Arkadaşlar ben bu kadar oyun oynuyorum yani. Daha çok ya hangi oyunların videosunu istiyorsanız yorumlara yazın. Arkadaşlar biraz sorun var. Mesela Döner Efsanesi bir ara çok popülerdi. Ben de videosunu çekmek istiyorum ama içinde reklam olduğu için çekemiyorum. Eğer videomda reklam çıkmasını onaylıyorsanız, yani YouTube'un değil kendi videodan çekebilirim Döner Efsanesi. Messi gidiyor, Messi gidiyor. Messi, Messi topu kaybetti. Valverde. Valverde. Arkadaşlar bu maç çok güzel. Ya niye kimse bana gol atamıyor? Arkadaşlarım benden daha iyi oynuyordu. Ama böyle botlar falan çok kötü oynuyor. Size anlattığım adam bot değildi ama. yüzde yüz bot değil. Ama kadrosu çok güzeldi. Ya o şutu bir şey değil mi? Ben bile <laughs> yani ben bile atardım onu. beş sıfır. Arkadaşlar hangi takımlısınız bu arada? Aklıma bir şey geldi. Bizim Beşiktaş'a yenilmemiz. Ben Galatasaraylıyım. Onu nasıl kaçırıyorum ben ya? Çok güzel şuttu. Kaleci de iyiymiş ya. Birkaç tane şutumu kurtardı. Minson, Minson giriyor. Direk ya, direk. O kadar şutum oldu. İlk yarının üçüncü dakikasında beş golüm var. Vay be. üçüncü dakikası diyorum. Son dakika. Uzaklaştırıyor topu. Ona bir şey değil mi? Hüseyin Bolt bile yetişir. <laughs> Lewandowski mi ya o? Çok benziyordu ama bu takımda değil.
Ha arkadaşlar, e, futbol oynuyorken size bir soru sorayım. En sevdiğiniz Barcelona ve Real Madrid oyuncuları. Prime dahil. Prime ve Re- yeni Real Madrid. Yazın ikisinden de. Ya Messi onu nasıl kaçırıyorsun? Top ayağında arkadaşlar, vuramıyor. Arkadaşlar dışarıda birileri konuşuyor. Ses geliyor mu? Geliyor. Messi sen nereye gidiyorsun? Sana gol attıracağım. Messi bir tane gol atacak abi. Messi Pitoto. Dünyanın en rahat, ya bu maçın en rahat golünü attı. Arkadaşlar daha zor futbol oyunları biliyorsunuz mobil. Onları da oynarım. Bir tane oyunum var ama o biraz zorluyor beni. Grafikleri biraz kötü. Ama onu da denerim. Bunun ya da Brawl Stars yerine yarın onun videosunu yüklerim. Arkadaşlar eğer ünlü olursam yani yüzümü çok göstereceğim ve yavaş yavaş vlog kanalı açacağım. <laughs> Vlog kanalı da yani çok geç gelecek yani ya <laughs> elli bin falan, en az bin abonede vlog kanalı gelir ya da on bin, on bin abone en az. Biraz zor. Oyun kanalında ünlü olursak. Arkadaşlar ya ben şey yapmayı çok istiyorum aslında. Mesela Brawl Stars'ta falan sizinle V S atmak ya da kupa kasarız birlikte. I D'lerinizi yorumlara yazabilirsiniz. <laughs> Arkadaşlar tüm takipçilerim bir yorum atsın. Ya benim tüm takipçilerim bir yorum atsın. Kanalımı nasıl buldukları hakkında, ona göre nasıl videolar çekeyim, nasıl buluyorsunuz kanalımı, ona göre değerlendireceğim arkadaşlar. Mikrofon mesela, çok şey değiştirebilirim.
Arkadaşlar, YouTuber'lık oyun videosu eğitimi. Mesela arkadaşlar, herkesin yapabileceği şey. YouTube kanalı açtım. Nasıl video çekeceğim? Bunu bir videoda açıklayacağım. Ama arka plan oyun olacak. Yine oyun oynayacağım. Oyunla ilgili konuşmayacağım sadece. Minson, Minson kaçırdı. Top aldı. Minson uzaklardan bir şut. Arkadaşlar, bazen günde iki video yayınlarım. Geceleri video yayınlayabilirim. Canlı yayın çok az yaparım. Yani anca ünlü olursam. Ve Valverde. Arkadaşlar, Valverde'yi rakip takım Barcelona'ya getirdim. Bu maç bitti. Arkadaşlar, güzel maçtı. dokuz sıfır. Arkadaşlar, isterseniz beni ya bu e-futbolda da oynayabilirsiniz benimle. Eğer P K X'de beğeniyorsanız onları da çekerim mesela videosunu. Her şeyin videosunu çekeceğim. Bir sonraki e-futbol bölümünde bu maç olacak. Aklınızda kalsın. Arkadaşlar, bu gece küçük bir video yayınlayacağım. Belki. Yani onu bir soru olacak o videoda. Size sorularım olacak. Eğer YouTube kanalınız varsa. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videoda böyle oldu. Yani umarım eğlenmişsinizdir.